Hatırlayacaksınız, Türk Eczacılar Birliği geçtiğimiz aylarda altı yüz elli adet ilacın piyasada bulunmadığı bilgisini paylaşmıştı. İlaç sabit kuru ve güncel kur makası giderek açıldıkça bu durumla yeniden karşı karşıya kalacağız gibi görünüyor. Keza fiyat revizyonu için geçtiğimiz aylarda iki bin beş yüz kalem ilaç için Sağlık Bakanlığı'na başvuru olduğunu, bunların ancak beş yüz sekiz tanesinde artış yapıldığını ve bu artışların ise çoğunlukla yeterli düzeyde olmadığını öğrendik. Bu bilgiler bize bir ilaç tedarik krizinin yeniden kapıda olduğunu söylüyor. Sağlık meslek örgütleri bu konuda bakanlığı harekete geçmeye çağırıyor. İlaç fiyatlama sisteminin günümüz koşullarına göre acilen uyarlanması gerekiyor. Günün gerçeklerine göre tasarlanmış, sürdürülebilir bir modele ivedilikle geçmeliyiz. Bunu yapmak, hastaların en ileri tedavi seçeneklerine ulaşmasını sağlayacak bir sistemi kurgulamak mümkün. Etkin bir sağlık teknoloji değerlendirme modeli ve kaynakların doğru şekilde dağıtılması ile sürdürülebilir bir sistem kurgulayabiliriz. Son yıllarda sürekli ortaya çıkan bu vahim durumun sebebi ilaç fiyatlandırılmasında uygulanan model. Bildiğiniz gibi bugün tüm tedavi gruplarında kullanılan ilaçların yüzde doksandan fazlası Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından satın alınıp hastalara ulaştırılıyor. Sağlık Bakanlığı bunun için sabitlenmiş Euro Türk Lirası kuru şeklinde tanımlayabileceğimiz bir fiyatlandırma modeli uyguluyor. Bakanlık her yıl Şubat ayında bir yıl öncenin Euro kuru ortalamasının yüzde altmışını hesaplayarak o yılın kamu ilaç fiyatını belirliyor. Bunun üzerine Sosyal Güvenlik Kurumu da geri ödeme sistemi içerisinde minimum yüzde kırk bir olacak şekilde bir kamu iskontosu uyguluyor. Türk lirasının yüksek düzeyde değer kaybettiği son yıllarda reel Euro T L kuru ki bugün on altı nokta dört civarlarında ve sabitlenmiş ilaç kuru altı nokta üç arasındaki makas giderek açıldığı için ilaç firmaları pek çoğu ithal ürün olan bu ilaçları Türkiye'ye tedarik etmekte zorlanıyorlar. Yerel üretilen ilaçlarda da benzer durum, ithal ham maddenin güncel kurla alınıp nihai ürünün sabitlenmiş ilaç kuru üzerinden satılması nedeniyle yaşanıyor. Bu belirsiz ortam nedeniyle hem üreticiler hem de ithalatçılar artık yeni ilaç yatırımı için planlama yapamaz hale geldi. Bugün pek çok Avrupa Birliği ülkesiyle karşılaştırdığımızda Türkiye'deki ilaç fiyatları yaklaşık yüzde yetmiş daha düşük düzeyde. Peki bu ne demek? Hastaların pek çok tedavi olanaklarından mahrum kalması demek. Belki kimse farkında değil ama bugün Türkiye'de hastalar çoğunlukla on beş yirmi yıl önceki teknolojiyle üretilen ilaçları ve cihazları kullanarak tedavi olmak zorunda kalıyorlar.
Örneğin son üç yılda Amerika'da F D A tarafından onaylanan yüz yirmi sekiz ilaçtan sadece bir tanesinin Türkiye'de ruhsat aldığını biliyoruz. Benzer şekilde Avrupa İlaç Ajansı onayı alan yüz elli iki adet yeni nesil ilacın sadece kırk ikisinin Türkiye'ye tedarik edilebildiğini biliyoruz. Yani Avrupa'daki her dört ileri teknoloji tedavinin sadece bir tanesi ülkemize gelebilmiş.